Rise up, dead man, let the gunshots ring. Rise up, dead man, let the gunshots ring. Shadows calling, let the gunshots ring.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda Arda, Barding, İrman, canlarım, bebeklerim, bir tanelerim. Şu anda karşınızda yeni bir meta, yeni bir sene, yeni bir sezon. PB'de ADC Bard. Düz, düz. Çok vurdular. Öldüm. Flash attım.
Yani Samira'yı kesmemiz lazım. Tüm hasarını ona atmam lazım. Arkadakini atarsak kesemeyiz. Yani Samira'yı kesmemiz lazım.
Bunlar şımarık. Ben bu şımarıklıkların karşısında Bard olarak çok direndim. İnanılmaz şımarık bunlar. Bu şımarıklıklara biz... Oğlum lan. Gelin lan buraya. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok lan. Ay senin ben Zonya'na bombana bombana Zonya'na ya.
Vur boss vur.
Vuruyorum vuruyorum. Vurdum. Ay sen kesemeseydin onu kul ya.
Helal.
Ver bana, mana ver bana, mana ver bana. Güzel güzel güzel. Bait bait bait. Uy çok güzel. Tuz ver. Limon limon. Oh. Şu lanet item bitti. Artık abi gücümüze güç katacağız. Bak bu item ne yapacak biliyor musunuz bu item? Oo.
Nasıl vuruyor bak bak bak.
Çok rahatız.
Vur Arda abi vur.
Vur oğlum, vur oğlum. Haydi bakayım oğlum. Şu item adına baksana be elimdeki. Sağ üstteki. Aktif mi bu, ne bu?
Bakayım.
Oku oku, İngilizcesini oku.
70 fazla hasar falan mı?
He.
Exile. Attacks apply.
<laughs>
70 physical damage.
Nasıl okuyor haydi?
<clears throat> 35% attack speed. Exile. Attacks apply. Which means yani hasar vuruyor.
Anladım.
Vur abi vur.
Vur lan. Can bas lan.
Vur Arda abi bunu da vur. Arda abi vur.
Hayda. Haydik burada işte benim adım Barding. Dararan, dararan. Ölüm fermanı yazılır, bana sana ona yazılır. Ölüm fermanı yazılır, ölüm fermanı yazılır. Orianna beni sakın, ulti attım kendimi kurtardım. Ele kaçmak istiyorum giremedim. Kaçtım girdim. Flash Q attım ikisini stunlarken öldüm. Ona vurdum bir de bunu kesersem neler olur?
Şeyden, Keren'den uzak duralım.
Aa, şaka şaka.
Lan. Oğlum adamın şeyi.
Bastım bu arada.
Geldim. Samira da güçlenmiştir gerçi de. Geldim geldim geldim. Kim var kim var kim var kim var? Oy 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 oy, tek attın. Uuu.
Nasıl ya?
Tek attım oğlum. Oğlum bak çar hakikaten vuruyor. ADC olacak oğlum bu çar. Bu çarı ADC yapacağız. Bu çarı ADC yapacağız. Ay.
Yes. Sen bizi Karamürsel sepeti mi sandın?
Lan oğlum. Giremiyorum giremiyorum giremiyorum.
Vur vur vur.
Ne yapayım ne yapayım ne yapayım ne yapayım?
Allah.
Çık abi.
Sesime gel.
Öyle artık be. Oh be kill be. Oh be kill be, özledik be.
Nasıl ya? Sen nasıl yiyorsun onu?
Hızlandır beni Johnny. Ölmeyeyim Johnny, beni hızlandır. Vurdum. Vurdum. Stun attım, vurdum.
Q geldi.
Vurdum. Vurduk. Vurduk. Düz vurduk.
Vur vur.
Kayıtlamaya çalışın. Kayıtlamaya çalışın. Tutuştur. Allah keserdim. Yemin ederim keser. Tutuştur attım. Ey baba.
Yeah.
Öyle bir şey yok kanka. Öyle bir şey yok. Oynadık oraya. Oyna babam. Vur babam. Vur babam. Stunladım orada. Vuruyorum. Vuruyorum. Çıktım oraya. Çıktım oradan. Bir daha çıktım. Bir daha çıktım. Lan e? Ne oldu? Gitti.
Aa, abi gitti.
Ananı ananı. Allah hepinizin inşallah belasını vermez arkadaşlar. Çünkü ben bu videoyu çekerken benim belamı verdi. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.